Fethiye Sabit ve Seyyar Pazarcılar Manavlar Odası Başkanı Adem Hıra, Fethiye Cumartesi Pazarı'nda sebze ve meyve fiyatlarını değerlendirdi. Karpuzda yaşanan bolluğun altını çizen Başkan Hıra, fiyatların ilerleyen günlerde biraz daha düşeceğini belirtti.
Şimdi şu şeftaliyi biz birazdan kırk liraya satacağız.
Başkanım merhabalar.
Merhabalar efendim.
Karpuz fiyatlarında bir düşüş var. Ee, geçen ay otuz liraydı kilosu. Şimdi yedi buçuk lira on lira bandında. Nasıl oldu, neler söylersiniz?
Şimdi bu sene e, sıcaklıklar biraz da mevsim normallerinin üzerinde seyrettiği için e, bütün bölgelerde yani karpuz aynı anda çıktı. Şimdi bu aynı anda çıkmasından dolayı piyasada, yani tarlada ürün bollaştı. Ürün bollaşınca da tabii e, talepten fazla olduğu için ister istemez fiyatlara yansıyor. Şu anda tarlada zaten karpuz e, dört lira beş lira civarında. Ve pazarlarda da on liraya satılıyor. Gayet normal yani.
Genel olarak baktığımızda sebze ve meyvede fiyatlar nasıl şu anda?
Tabii ki yaz sezonuyla beraber yaylarda da ürünlerin bollaşmaya başlamasıyla beraber e, hem sebze fiyatları hem meyve fiyatları aşağıya doğru düşüş içerisinde. Bunu zaten e, etiketlere baktığımız zaman da anlayabiliyoruz. Özellikle şeftali e, ve nektarinde e, bir miktar fiyatlarda gerileme var. Sebze fiyatları da gördüğünüz üzere fasulye yüz liralarda şu anda parakende satışı elli liralara kadar düştü. Önümüzdeki günlerde mevsim normallerinde bu daha da aşağı inecektir yani.